Anne ben ölüyorum. Yardım et.
Saçmalama, kendine gel, kalk ayağa.
Bir tek sen yardım edebilirsin lütfen anne. Engel ol, ne olur <laughs> engel ol.
Kalk yavrum. Toparlan, bu sen değilsin.
Yalvarırım yardım et.
Tamam. Tamam. Kalk ama. Kalk, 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 kalk. Kalk.
Anne,
Yardım edeceğim, söz veriyorum. Ay böyle dağıldığına inanamıyorum. Kontrolünü kaybettin.
Ee, özür dilerim.
Yok bir şey, gel Çetin. Anne kız dedikodu yaptık azıcık. Ayıp ettik dedim sana.
Sanırım konuşma yapma vakti geldi. Herkes bizden bir açıklama bekliyor.
Tabii canım, hemen geliyorum. Çabuk toparlan. Sana yardım edeceğim ama bir şartım var.
söz verdin.
Bu evliliğe engel olacağım. Ama sen de o adamdan kurtulacaksın.
Ben de bunun için söz veriyorum.
Hadi git elini yüzünü yıka hadi. Bihter ol yine hadi. Hadi. Hadi canım.